Günaydın arkadaşlar. Biz e, dün gece saat iki üç gibi Akyaka'ya geldik. Akyaka merkezde itfaiyenin karşısında bir ormanlık alan var. Şöyle kalkayım ben. Şöyle ormanlık bir alan var. Ormanlık alana geldik. Burada çadırımızı kurduk. Ee, şimdi kalktık sabah saat dokuz. dokuza kalktık. Ücretsiz bir kamp alanıydı. Yani zabıtalar gelmeden kalkmamız gerekiyordu. Bir kahvaltımızı yapalım. Büyük ihtimalle bir soğuk bir nehre gireriz şöyle ya da denize gireriz. Kendimize geliriz. Öyle. Daha kendime gelemedim. İlk defa bir de şapkasız görüyorsunuz böyle. Ee, bu da ilk videomuz olsun. Günaydın arkadaşlar. Akyaka'da eğlence. Eğlenelim ya. Burada. Eğlence olur demeyelim. Eğlenelim birazcık. Normal halimizi yine video altına alacağım. Burada neler yapılır neler yapılmaz videosu değil bunlar arkadaşlar. Ee, çünkü neler yapılır neler yapılamaz videolarının hepsini çeken çok fazla arkadaşım var ortamda. Bense nasıl gezdiğimi size anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar bu videolarda. Benim e, renkli hayatımı merak eden arkadaşlar vardı. Onlara kendim anlatmaya çalışacağım. Ee, benimle beraber gezmek isteyen arkadaşlar var burada. Onlarla beraber gezeceğim. Coşkun abi. Günaydın abi. Çadırı toplamaya başlamışsınız direkt abi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Çadır kurmak kolay, toplamak ayrı bir kolay. Şu anda eee, çadır yasak bölgede olduğumuz için zabıta gelmeden bir an önce bu işi halletmemiz lazım diye düşünüyorum.
Ya zabıta gelse de en fazla kaldırın bunu buradan diyecek ya.
Aynen, kaldırın bunu buradan diyecek.
Biz de, biz de tamam diyeceğiz, gideceğiz yani.
Biz de tamam diyeceğiz aynen.
<laughs> Tamam abici. Özgür kardeş. Günaydın Özgür kardeş.
Günaydın Berker'cim.
Merhaba merhaba kardeş. Ne yapıyorsun kardeş, iyi misin?
Ne yapayım? Zabıtalar yakalanmadan çadırı topluyoruz.
Vay be kardeş. Vay, baksana arkadaşlar, benim çadırımdan adamların çadırı daha lüks. Bakın. Adamlar, adamlar şişme yataklı yatıyor. Adamlar normal hayatlarında şeyle gezdikleri için. Görüyorsunuz arkadaşlar, arabayla gezdikleri için. Bir de benimkine bakın şimdi. Bakın. Benim çadırımı gösteriyorum size. Bir tane uyku tulumu var. Bir tane mat var. Başka hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Biz de böyleyiz. Hayatımız böyle ilerliyor, böyle gidecek. Ee, hadi ben de çadırımı toplayayım da bekletmeyeyim arkadaşları. Çadırı topladıktan sonra görüşürüz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Evet arkadaşlar, biz Akyaka'da kahvaltımızı yapmaya başladık. Abi Akyaka hakkında neler biliyorsun peki? Hadi bakalım.
Akyaka hakkında Akyaka, Ak, Azmak Nehri'ni biliyorum.
<laughs> Ak- Ak-
Onun harici başka bir yer bilmiyorum. Kamp alanı yok.
Kamp alanı var arkadaşlar da. Coşkun abi arabam kirlenmesin diye bizi deniz kenarı... Senin var ya motor. Ee, deniz kenarında arabasını çok güvenemediğimiz için, arabaya neler olup neler olacağını bilmediği için deniz kenarında bir yere gitmedik.
Aynen.
Biz de şehir merkezinde kaldık.
İtfaiyeye geldik.
<laughs> İtfaiyede, itfaiyede rica ettik. İtfaiyenin yanına arabamızı koyduk arkadaşlar. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Bunu gerçekten anketini yapalım arkadaşlar. Menemen soğansız olur abi ya. Bunlar soğanlı diyorlar ya. Soğansız soğansız ya. Gel kardeş gel. Böyle geç.
Çatal Özgür.
Soğanlı olmaz.
Soğanlı arkadaşlar, nettir yani bu.
Soğanlı olmaz. Soğanlı olmaz. Olmaz soğanlı arkadaşlar. Hadi biz yemek yiyelim, sonra denize gireceğiz arkadaşlar.
Highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Bunlar beni ıslatıyor arkadaşlar.
Number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Biz Akyaka'nın plajına geldik. Akyaka'nın plajında denize girdik. Ee, şimdi Azmak Nehri'ne gideceğiz. Azmak Nehri'ni gezeceğiz. Burada sahil tarafı var. Şöyle göstereyim size şimdi bütün her şeyi.
Şimdi burada e, arkamda gördüğümüz olduğunuz yer sahilde e, şeyler var. E, şezlonglar var. Şezlongların olduğu yer arkadaşlar ücretli. Şezlong ücreti ne kadar olduğunu bilmiyorum ama duş alabilme imkanı var. E, ileride sağda lavabo ve e, duşakabinlerin olduğu yerler de var. Üstünüzü orada değiştirebilirsiniz. Denizin şöyle manzarasını da şöyle son bir kez göstereyim size. Biz Akyaka sahilinden çıktık. Biraz önce bir aileyle tanıştık. Bu videoyu tahmin ettiğime, yani tahminimce izleyecekler. Videoda çıkmak istemediler. Ee, buradan Buca'ya selam olsun, Aydın'a selam olsun. Onlar anlayacaklardır büyük ihtimalle. Ee, Azmak Nehri'nde biraz sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Biz Kadın Azmağı'na geldik. Şimdi burada bir nehrin içerisine girip e, yüzelim diyoruz. Çok soğuk oluyor ama bir o kadar çok güzel. Şöyle arka tarafını da gösterebilirim size. Şimdi biz de buraya gireceğiz ve ayrıca şöyle bir yer burası da. Şöyle gösterebilirim. Bakın. Şimdi gösteriyorum hemen.
Selamı, ver selamı.
Buradan su altı yapacağız. Buradan da onu alacağız arkadaşlar. Acaba nasıl olacak göreceğiz. Şu an içinde bir şey var böyle. Titreme var. Bak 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 bak. Hadi biz de dalalım o zaman. Azmak Nehri'ne giriyoruz arkadaşlar. Hadi bay bay. Merhabalar arkadaşlar. Azmak Nehri'nden biz çıktık. Şöyle size alanı birazcık da kendim göstereyim. Size burayı nasıl anlatabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, böyle baktığınız zaman çok güzel tekneler geçiyor ee, ve suyun e, dibi görünüyor. Su çok fazla derin değil. Su ortalama şöyle boy hizamıza falan geliyor. Bel hizamıza geliyor. Bir metre falandı. Ama su buz gibi bir su ve girdikten sonra e, suyun içinde üşümüyorsunuz. En önemli etmen bence bu. Çünkü e, sudan çıktıktan sonra Suyun o verdiği soğuklukla beraber asla üşüme ihtiyacınız olmuyor içinizde. Böyle tekneler de geçiyor. Şimdi size onu da göstereyim. Anca size gösterebileceğim şeyler bunlar olabilir. Ama suya girince suyun içinde asla üşümüyorsunuz. Suyun çıktıktan sonra asla üşümüyorsunuz. Kesinlikle girmenizi tavsiye ediyorum. Kıyafetinizle falan her şeyinizle atlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de tekneler geçiyor buradan. Onları da görebilirsiniz. Öpüyorum göz bebeklerinizden size. Evet arkadaşlar, biz Akyaka'yı gezdik. Akyaka videomuzu beğendiyseniz e, YouTube videomu beğenmeyi, aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayanlar var aranızda, biliyorum, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Akyaka videom burada sona eriyor. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.